Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani bugün dayımın yanındayız. Amcamın motoruyla geldik. Biraz komik olmuş. İşte motor. Gidelim.
Evet. Bugün dayımın şey kaskı koyalım kızım gel.
Koymayalım. Kalsın böyle.
Koyalım koyalım gel. Kaskı koy arkaya.
Ya bebek gibi sürüyor bak.
Kapı aç. Şşt. Bu da Umut.
Bebek gibi sürüyor bak. Bak bebek.
Umut bu da.
Bebek olmuş bu bebek.
Deniz. Kaskı şeye koy, içeri koy. Aç orayı.
Ne var?
Kaskı, gözlü önce kaskı koy.
İçine de gözlü. Ne Allah'ım. Koyalım. Bir gözlüğü takabilir miyim?
Tak.
Size bir şey göstereceğim. Ben bir çiftçi. Ben bir çiftçi. Ama ben fakirim. Benim şeyim yok. İneklerim yok.
İneklerimiz köyde.
Bebek gibi sürmesini alalım diyebiliriz.
Evet, burası dere. <clears throat> Burada dayım kendine böyle bir yer yaptı. Görüyorsunuz. Mısırları var. Ondan sonra şöyle gezelim. Burası İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. İstoç'un hemen karşısı. Bakın burada şeyleri var. Kelemleri var. Lahana. Şunlardan var. Bunların ismini ben de bilmiyorum. Domatesleri var. Ondan sonra biraz yukarı gidince burada biberleri var. Bakın. Evet. Kavun, karpuz, fasulye hepsinden var. Arkadaşlar yolu düşen gelsin, hiç çekinmesin.
Tarlalar dikkat, tarlalar dikkat.
Burada çayımız, çorbamız, her şeyimiz, mangalımız, her şeyimiz var. Semaverimiz. Biraz sonra yapacağız zaten.
Hadi şuralara dikkat et.
Bakın bunlar karpuz.
Şurada kediler var. Kedi nerede ya? Kedi nerede?
Hepsi çiçeklenmiş. Bu da caneriğimiz. Aha, caneri de var. Dalında da var. Soğan, sarımsağımız da var. Olmazsa olmazımız. Bakın yeşil soğan. Kabak.
Dayı bura bayağı gelişmiş ya. Çiğnemiyorum, çiğnemiyorum. Dünya kadar bostan olmuş. Şuraya bak. Burada bir tane mini kabağımız var. Hay maşallah, hay maşallah. Dayı çok büyümüş buraya. Vallahi billahi şuraya bak, domatese bak. Vay anasını ya, bayağı şey yapmış. Burada mekanımız Hasan Çürükçü'nün yeri. Hasan dayının yeri burası arkadaşlar. Basmıyorum, araya basıyorum. Niye basayım? Hasan dayının yeri burası arkadaşlar. Yolu düşen gelebilir. Hiç çekinmesin. Her zaman mangalımız, ocağımız, semaverimiz hep kaynıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı ne haber? Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
İyi, ne edelim, geldik işte. Evet arkadaşlar, biraz sonra çayımızı içerken sizle paylaşacağım.
Hoş geldin.
Koş baba.
Evet, şimdi Caner'i alacağız.
Benim tane şey var. Benim tane beyaz, bir tane de Caner'i.
Siyah var.
Bu benimki.
Onda ne ha, kedi, yavru kediler mi bunlar?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz.
4 tane var.
Çekmiştim bir kere.
<laughs> Ben.
Yavruydu o zaman, bak şimdi ne kadar büyümüş.
Anam.
Ama daha 0 yaşındalar. 0 yaş.
Baba annesi varmış, tırmalıyormuş.
Tırmalar tabii yavruların.
Ama seversek tırmalamıyor.
Bu bir şey acı mı lan?
Ne?
Neydi onun adı? Şu erik.
Caner'i.
Yani toplayın birkaç tane.
Yo, ekşi sadece. Ama toplamayın ya.
O büyüsün büyüsün.
Toplarım ben. Büyüsün büyüsün mü?
Evet büyüsün.
Şey gibi gözüküyor.
Çok güzel.
Daha fazla mı almayın?
Ne?
Isır bak ısır.
Bunlar yakında da.
Kameraya bakarak ısır kızım.
Ne?
Kameraya bakarak ısır.
Babam da öyle bir topladı ki çok topladı.
Ekşi olmasa bak.
Değil değil, çok tatlı.
Fena ederim.
Çok tatlı. <laughs>
Ne? Ne ya?
Tabii ki de ekşi. Ben bile yemiyorum yani.
Su.
Ben bile yemiyorum.
Ne ya? Ya erik yedim şurada, tatlı dedim.
Deniz, siz ne yapıyorsunuz burada?
Ye, ateş yakmaya çalışıyorduk da.
Siz de mi mangal yapacaksınız Umut?
Evet, mangal yapacağım.
Tamam.
Odun buluyoruz.
He. Önce ateş.
Alıyoruz. Nereye gidiyor kız?
Bir daha yapmaya çalışıyorum.
Şerif baba şey yapacağız, mangal yapacağız.
Yapma, benim öyle şeyde gözüm yok.
Şunu yasıma kız.
Yemek yiyoruz biz.
Canım gözüme demiyorum ben.
Şunu yasıma kız şuraya.
Evet, mangal odunumuz şu an yanıyor.
Bizim ateşimiz söndü lan.
Ya la la.
Dedim yanlarına gelin. Ha. İn aşağı. İn aşağı. Hadi hakkını helal et.
Dayı bundan iyi köz düşer mi?
Tabii canım düşmez mi şey?
Bağlıyor.
Sert meşe ağacı gibi odun. Buralardan kesiyorum ben topluyorum.
İyi, Allah'tan odun var burada ha.
Ortada sıkıntı yok. Oğlum ağaçlara baksana, koca koca ağaçlar var. Bir tane dalını kessen bir eşek gibi odun çıkıyor.
Aynen öyle.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, mangalımızı yaptık, semaverimizi içtik. Akşam oldu.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi evimize döneceğiz.
Bugün burada ateş yakmıştık işte. Hala buradayız nasıl olsa.
Evet, başka zaman, başka gün inşallah tekrar böyle paylaşımlarda sizlerle görüşeceğiz. Tosi hadi el salla kızım.
Normal telefonunu aldın mı?
Aldım.
El salla, el salla. Öpücük at. Öpücük at kızım.
Ya sen buradan öyle git lan.
Aferin kızım.
Solmasın. Otobüs durağına kadar gidiyoruz solmasına.
Gel. Şeye kadar gidiyoruz bakkal.